Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Ocak ayı açılımımızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlarım kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olup beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma da kocaman kocaman teşekkürlerimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, Ocak ayında aşk, ilişki, kariyer, eğitim hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Akrep Burcu aşk, ilişki, kariyer, genel hayatlarında neler olacak sevgili Akrep Burcu arkadaşlarımın ve bizler neler bilmeliyiz? Evet, Akrep Burcu Ocak ayı. Bu arada yeni yılınızı kutluyorum arkadaşlarım. İyi ki dediğiniz, inşallah dediğiniz ne varsa hepsi sizlerin olsun arkadaşlarım. Evet, ayın biri itibariyle başlayalım. Ayın birinde böyle kendimizi gayet mutlu hissedeceğiz. Varlığına şükrettiğimiz durumların içerisinde olacağız. Belki evimizde, belki yaşam alanımızda, belki iş yerimizde kendimizi huzurlu ve güvenli hissedeceğiz arkadaşlarım. Ve o anın tadını çıkarmak isteyeceğiz. Gayet huzurlu, güzel bir gün olacak. Bu arada sahip olduklarımız için de şükretmeyi de unutmayacağız arkadaşlarım. Evet, ayın ikisine geldiğimizde biraz bizi sinirlendiren durumlar söz konusu olabilir. E, kişiler olabilir, durumlar olabilir e, ama sakin olmamız gereken de bir gün. Belki geçmişte yaşadığımız olayları düşünüp böyle tekrar tekrar böyle sinirlendiğimiz durumlar söz konusu olabilir geçmişe bakıp da. E, ama dediğim gibi sakin olup önümüze bakma zamanı, arkaya değil öne bakmak gerekiyor. İleriye doğru bakmak gerekiyor artık. E, ama dediğim gibi olaylar, insanlar, durumlar biraz sinirlerimizi bozabilir. Evet. Ayın üçüne geldiğimizde artık bize hizmet etmeyen, bizi aşağı çeken, bizi mutsuz eden bir durumu noktalıyoruz arkadaşlar. Bir durumu artık bitiriyoruz hayatımızda. Belki sinirlendiğimiz bir şeye artık sinirlenmeme kararı alacağız. Ya da dediğim gibi iyi gitmeyen bir durumu sonlandırmak, arkamıza bakmadan bitirmek anlamında. Aynı zamanda Akrep Burcu sizin kartınızdır. Siz kendinizce böyle bir şeyi sinirlen, sinirlenip hayatınızdan köklüce çıkartabilirsiniz. Ayın Evet, dördüne geldiğimizde ayın dördünde böyle ikili ilişkilerde gayet romantik güzel durumlar söz konusu olacak. Bu arada ilişki anlamında ilişkideki karşımızdaki partnere sinirliysek, öfkeliysek bunu da noktalayıp böyle barış ilan edebiliriz. Küslükler, tartışmalar varsa bunlar da noktalanabilir. E, bu arada özel bir gün söz konusu olabilir. Böyle bir doğum günü kutlama, bir nişan, söz gibi durumlarda söz konusu e, olacaktır. İkili ilişkiler, ikili ortaklıklar da e, bunlara dahil. Evet. Bir kutlama yapıyoruz. Böyle romantik anlar böyle olacak. Yalnız olan arkadaşlarım içinse böyle bir ortaklıktan söz edebiliriz. Ayın beşine geldiğimizde arkadaşlar hayatımızla alakalı o kadar güzel bir karar alacağız ki hani bizi başarıya götürecek, ileriye taşıyacak, kendimizi mutlu hissetmemizi sağlayacak bir karar olacak.
Öyle bir karar ki böyle dünyamız böyle avuçlarımızın içinde duruyor. İki durum arasında kalan arkadaşlarım içinse e, sizin seçeceğiniz e, durum neyse artık bu sizi başarıya götürecek arkadaşlar. Bir konuda böyle gerçekten başardım diyeceğiniz e, durumların içerisinde olacaksınız. Evet, ayın altısına geldiğimizde e, adaletle alakalı bir e, durumumuz söz konusu olabilir. Bu mahkemelik bir durum olabileceği gibi adaleti kendi hayatımızda adaleti sorguladığımız bir gün de olabilir. Haksızlığa uğradığımızı düşünebiliriz, hakkımızı alamadığımızı düşünebiliriz. E, bizi sinirlendiren noktalar aslında çok emek verip emeğimizin karşılığını alamadığımızı ve adaletin yerini bulamadığını düşündüğünüz durumlar da söz konusu olabilir. Ama bu kartın da şöyle bir özelliği var. Hayatımızın hangi alanına adaleti çağırıyorsak oraya gelecek demektir adalet arkadaşlarım. Eğer mahkemelik adli bir durumumuz varsa da yine lehimize verilecek güzel bir karardan da bahsedebiliriz. Evet, ayın yedisine geldiğimizde Koç, Aslan, Yay burcu bir kişinin varlığından bahsedebiliriz. Ya da böyle haritasında bol bol ateş vurgusu olan bir kişiyle alakalı durumlar söz konusu olabilir. Ya da beklediğimiz bir haber varsa hızlıca böyle telaşlı bir şekilde gelecek. Ama bu bir kişi ise arkadaşlarım o kişiyle alakalı durumlar evet olacak. E, bu kişinin özellikleri nedir? Tez canlıdır, sabırsızdır, inatçıdır, e, kıskançtır <laughs> özellikle. E, ama böyle sevdiği insanlara böyle sıcacık böyle ateş gibi sevgisini verir. Böyle sarar sarmalar. Onun sıcaklığını gördüğünüz zaman da böyle gerisin geriye kaçmak istemezsiniz. Ama e, nefreti de yine aynı derecede ateşlidir. O yüzden ne nefretine e, çok denk gelir ne de sevgisine insanı biraz zorlayacak bir yapısı vardır. E, ama bu biz de olabiliriz. Hani bugün e, çok böyle sabırsız, e, böyle birdenbire her şey olsun bitsin isteyebiliriz. Ya da böyle hızlı telaşlı haberleşmelerle karşılaşma durumumuz da söz konusu olabilir arkadaşlarım. Ee, evet, ayın sekizine gelelim hemen. Ayın sekizinde yine bu arada bunlar iki kişi de olabilir. İkisi de Koç Aslan Yay ya, ya da haritasında böyle Koç Aslan Yay vurgusu olan e, insanlar olabilir. Ya da e, haber üstüne haber geliyor derler ya arkadaşlarım, öyle bir durum da söz konusu olabilir. Mahkemelik bir durumunuz varsa oraya güzel e, temiz kağıdımızın, temiz haberimizin, müjdeli haberimizin geleceğini söyler. İkili ilişkilerde özellikle de güzel böyle haberleşmeler söz konusu da olabilir bazı arkadaşlarım için. Ama bu iki kişiyle alakalı adaletsizliğe uğradığımızı düşündüğümüz bir durum varsa e, buraları çözümlemesi gereken yine biz olacağız aldığımız kararla beraber. Ama haber bekleyen arkadaşlarım için ayın sekizi müjdeli haberler gelecek. Hızlı telaşlı haberler gelecek. Haber üstüne haber gelecek arkadaşlarım.
Evet, ayın dokuzunda biraz bu haber sonrası, çok bu aldığımız karar sonrasında e, biraz kendimizi böyle iyi hissetmeyebiliriz. Depresyon, melankoli tarzında ya da dedikodulara da maruz kalabiliriz arkadaşlarım. Dikkatli olalım bu konuda. Bizi çekemeyen, bizi kıskanan insanlar olabilir. E, bazı şeyleri güzel yaparken bir yandan da çekememezlik, nazara gelme durumu da söz konusu olabilir. Ama dedikodulara da böyle çok kulak ardı edelim, etmeyelim. Hani çok böyle görmezden gelelim aslında, hiç duymayalım. Gereksiz. E, ama kötü niyetle arkamızdan iş çeviren insanların olduğunu da bilmemizde yarar var. O yüzden arkadaşlarım ayın dokuzuna ekstra dikkat ediyoruz. E, çünkü e, bize karşı iyi niyetli olmayan insanlar olabilir. Ya da bunu biz de şu, şu bağlamda yapabiliriz. İstemsizce bir şeylere bağımlılık geliştirebiliriz. Bu bir ilişki olabilir. Bir insana bir bağımlılık, işte e, kendimize hakim olamadan o kişiyi çok beğenmek, o kişiye karşı böyle platonik bir aşk beslemek gibi durumlar da söz konusu olabilir. Ya da e, dediğim gibi depresyon, melankoli ya da aldatma, aldatılma gibi durumlara maruz kalabiliriz. Çok dikkatli olalım arkadaşlarım ayın dokuzuna. Ayın onuna geldiğimizde iki durum arasında kararsızız. Ee, özellikle bu adaleti sorguladığımız durum neyse e, kararsız, karar alamıyoruz. E, bu karar alınması gereken yerde aslında ayın e, beşinden itibaren karar almaya çalışıyoruz ama bir türlü alamıyoruz. Kafamız o yüzden belki de depresyona ya da böyle e, ruh halimizi aşağıya çeken durumlar söz konusu oluyor. E, önümüzü göremediğimiz hiçbir konuda karar almayalım. Özellikle adaleti sorguladığımız, adaletsizliğe uğradığımızı düşündüğümüz durum neyse arkadaşlarım hareket etmemekte yarar var. E, diyor ki hani kendini çok sıkıntıya sokmadan önünü göremiyorsan biraz daha sakinleş. Biraz huzur arayışı içinde de olacağız aynı zamanda arkadaşlarım ayın onunda. Huzuru arayacağız. Belki kendi evimizde, kendi alanlarımıza çekilmek isteyeceğiz. Yalnız kalmak isteyeceğiz. Böyle bir durumda söz konusu olabilir. Ayın on birine geldiğimiz zaman miraslık bir durum varsa eğer arkadaşlarım miras paylaşımıyla alakalı durumlar da söz konusu olabilir. Ya da aile içerisindeki bir problemden dolayı da kendimizi bu şekilde hissediyor olabiliriz. Ee, ama buralarda çözümlenmeler söz konusu olacak. Evet, ayın on ikisinde e, duygular gayet güzel. E, eğer miraslık bir durum bizi sıkıntıya sokan bir durumsa herhalde burada bir çözümlenme söz konusu olacak. E, ya da aile içerisindeki bir sıkıntı artık böyle rahata erecek diyebiliriz. Böyle aileden biriyle ilgili bir sıkıntımız varsa yine oradan bize böyle zeytin dalı uzatılacak arkadaşlarım. Kendimizi umutlu hissedeceğiz, huzurlu hissedeceğimiz de bir gün olacak. E, bu arada yalnız olan arkadaşlarım için duygusal bir teklifle karşılaşma olasılığımız e, yüksek olabilir. Ama küslükler varsa barışlar da söz konusu olacak. Biraz sıkıntı yapsak da sonuç itibariyle evet zafer bizim ama yine de temkinliyiz. Ayın on üçüne geldiğimizde evet bir zafer kazanacağız ama böyle yaralı bereli çok mutlu olmayacağız. Çünkü bu durum bizi gerçekten yıpratacak arkadaşlar. E, kendi kendimizi yıpratmış da olabiliriz bu arada ruhsal olarak.
Ama dediğim gibi biz savaş kazandık ama temkinliyiz. Temkinli olmak kötü bir şey değil. Hatta çok çok iyi bir şey. E, temkinli olacağız. Bu arada sağlığımıza da ekstra dikkat etmemiz gereken bir gün olacak. Özellikle baş sağlığımızı, baş bölgemizi iyi koruyup kollayalım lütfen arkadaşlarım. Sağlığımıza ekstra dikkat edelim. E, ama dediğim gibi şu durum biraz bizi yıpratacak. Evet, biz zafer kazanacağız diğer insanlara karşı ama yine de temkinliyiz. Temkinli olmak da gayet güzel bir durumdur. Ayın on dördüne geldiğimizde e, evet, böyle kaderi yeniden değiştirmek, bazı durumları yeniden şekillendirmek isteyeceğimiz bir gün olacak. Bu arada üçüncü şahıslarla alakalı e, durumlarda söz konusu olabilir. Hayatımıza etki eden üçüncü şahısların e, hareketleri, belki kalbimizi kıracak sözleri, belki gözyaşı dökmemize e, neden olacak durumlar söz konusu olabilir. O yüzden çok dikkatli olalım. Bakın burada diyor ki dikkatli ol, yaralısın. Burada da kalbine e, bıçak saplayabilirler. O yüzden dikkat et diyen e, bir kart ama şu hemen anlamını değiştirdi arkadaşlarım. Bu kaderi yeniden yazma, şekillendirme durumları. Artık bolluk bereket geliyor. Bir miraslık bir durumunuz ya da e, sıkıntıya girdiğimiz bir durumda ailemizin güzel desteklerini alacağız arkamıza. Ve bolluk bereket hayatımıza akacak arkadaşlarım. Ne kadar güzel bir kart. İmparatoriçe e, Büyük Arkana'nın en güzel kartlarından bir tanesidir. Bolluk bereket demektir. Bunun yanı sıra çocuk isteyen arkadaşlarım için çocuk haberi demektir arkadaşlar. Yani istediğimiz, özlemle beklediğimiz durum neyse burada güzel gelişmeler söz konusu olacak. Evet, ayın on altısına geldiğimizde e, uzun süredir beklediğimiz, e, artık olmaz ki dediğimiz bir durumla alakalı güzel gelişmeler olacak. Ya da gecikmiş bir haberin elimize ulaşması bizi mutlu edecek. Ayın on altısı müjdeli haberler günü. E, Her ne kadar artık biz umudumuzu kesmiş olsak da, önümüzü göremez olsak da böyle kupalar hala ayakta, kaybedilmiş bir şey yok. E, sadece biz böyle kendi kendimizi aşağıya çekiyoruz ruhsal olarak, psikolojik olarak. O yüzden e, bir an önce böyle psikolojimizi düzeltirsek her şey daha yoluna girecek. Ayın on yedisinde yine kararsızlığımız devam ediyor ya da iki durum arasında böyle dengeyi sağlamaya çalıştığımız durumlar söz konusu olabilir. Bu iki iş olabilir, iki durum olabilir. İşte evle iş arası, aileyle iş arası ya da e, aile ile sevgiliniz arasında böyle dengeyi kurmaya çalıştığınız bir gün olabilir. Ya da böyle iki durum arasında gerçekten e, seçim yapmak durumundasınız ama bir türlü seçim yapamadığınız durumlarda söz konusu olabilir. Evet, bunun yanı sıra e, ayın on sekizine geldiğimizde artık zafer bizim arkadaşlarım. E, aldığımız kararlar, verdiğimiz artık kararlar bizi mutlu edecek. Hatta şöyle bir tüccar kafasıyla hareket edeceğiz. Kâr zarar ilişkisini en iyi şekilde planlayacağız. Ve bu bizim yaptığımız planlar da yolunda ve tıkırında gidecek. Bizi mutlu hissettirecek ve zafere doğru adım adım gideceğiz. Böyle tepeden yaptığımız esere şöyle bir bakacağız arkadaşlarım. Ne güzel işler başardım, ne güzel tercihler yaptım diyeceğiz. Üç seçenek arasında kalmış olan arkadaşlarım için ise en doğru seçeneği yapıp böyle en tepeye doğru çıkacağız arkadaşlarım.
Evet. Ayın on dokuzunda hayatımızla ilgili karar aşamasına geliyoruz arkadaşlarım. Eğer bu kararı almazsam ne olur diyen arkadaşlarım duyar gibiyim. Hiçbir şey olmaz. Şu anki durumunuz neyse aynı şekilde devam edersiniz ama karar alırsanız da hayatınızı bir üst seviyeye çıkartırsınız. Level atlatırsınız arkadaşlarım. Bu ne olabilir? İşte statü değişikliği olabilir. Bazı arkadaşlarım için e, belki de böyle e, şey olabilir. İş değişikliği olabilir. Hayatımızda bir şeyleri değiştirme kararı alıyoruz kısacası. Evet, ayın yirmi üçüne geldiğimizde e, böyle bir belirsizlik var kafamızda. Aslında fluyuz, hani tam netleştiremiyoruz bazı şeyleri. E, eğer böyle bir durumdaysak zaten şu kararı hiç almayalım. E, evet, e, balık burcunun kartı olduğu için e, bazı şeyleri farklı algılayabilir, farklı görebiliriz. Balık burcu çünkü böyle aradadır. E, ne mantığıyla ne de duygularıyla hareket eder. E, çok böyle her şeyi net göremez. Sanmaları çok fazladır. Aldanmaları çok fazladır. O yüzden arkadaşlarım bugün doğru bir zaman değil. Eğer karar alacaksanız, almak durumundaysanız kesinlikle karar alınmaması gereken bir gün olacak ayın yirmi üçü. E, ve e, ruh durumumuzu da böyle pozitife çevirecek şeylerle ilgilenirsek daha mutlu oluruz. Çünkü e, biraz böyle depresif e, durumlar söz konusu olabilir ruh halimizde. Evet, ayın yirmi dördünde artık e, bir durumu tamamen kapatıyoruz. Evet, kazanımlarımız var, bunların farkındayız ama bitmesi gereken bir durumsa artık bitecek arkadaşlar. Bir durumu, bir konuyu e, artık açmamak üzere tamamıyla kapatıyoruz. Evet, bir şeylerden çıkıp gideceğiz. Belki bir ilişki, belki bir ev, belki yaşam alanımız, belki bir iş. Artık kararımızı tam veremesek de artık bir konuyu tamamen kapatmış olacağız. Ayın yirmi beşinde bir kadınla alakalı durumlar gündemimiz olacak. Bu kadın annemiz olabilir, ablamız olabilir, işte üçüncü bir şahıs olabilir. Ama bu kadınla alakalı bir gündemimiz var arkadaşlarım. Bunun yanı sıra hayatımızla alakalı karar almaya çalıştığımız yerlerde kimseye bir şey sormamıza gerek yok. Hayatımızdaki kararımızı alırken kendi içimize dönüp iç sesimizi dinlersek zaten en doğrusunu o söyleyecek bizlere. Ee, bu arada uyarıcı rüyalar görme olasılığımız da çok yüksek olacak ayın yirmi beşinde. O yüzden rüyalarımıza lütfen dikkat edelim. Ayın yirmi altısına geldiğimizde e, artık bir yerden bir yere gitme, aslında bize hizmet etmeyen durumları bırakma, belki tehlikeli gördüğümüz bir durumdan kaçma, insanlardan kaçma, birine arkamızı dönme ya da atamamız olmuştur, başka bir şehre taşınma durumumuz olmuştur. Seyahatler gündemimiz olabilir. Böyle bir durum söz konusu olacak arkadaşlar. Deniz aşırı bir yerlere yolculuk da söz konusu olabilir.
Evet, uzun süredir bekledim. Ayın yirmi yedisi müjdeli, fırsatlı bir gün olacak arkadaşlar. Aşk titreşim okları böyle havalarda uçuşacak yalnız olan arkadaşlarım için. Ee, özellikle de böyle yeni flörtleşmeye başladığımız bir dönemdeysek böyle sürekli bir şekilde karşımızdaki insanla böyle sürekli mesajlaşacağız arkadaşlarım. Özellikle uzun süredir beklediğimiz güzel haberlerin hepsini alacağımız, müjdeli haberlerin hepsini alacağımız şanslı, fırsatlı bir gün olacak. Evet, e, ayın yirmi sekizine geldiğimizde para konusunda böyle sıkıntı yaşayan arkadaşlarım için Boğa, Başak, Oğlak Burcu'nun kartıdır. Ya da haritasında bol bol toprak vurgusu barındıran bir kişiyle alakalı durumlar da söz konusu olabilir. E, bunun yanı sıra e, böyle bir kişinin güzel desteğini alacağız arkadaşlar. Gayrimenkul yatırımı da olabilir bu arada. Bunu da söylemeden geçemeyelim, geçmeyelim. E, parayla alakalı güzel e, yatırımlardan da bahsedebiliriz ama genelde bu bir kadındır arkadaşlarım. Siz erkekseniz de kadın, kadınsanız da kadın. Maddi açıdan sıkıntıda hissettiğiniz anda size yardımcı olacak, size maddi bir kaynak sağlayacak, size destek olacak bir kadının varlığından bahsedebiliriz. Evet, ayın yirmi dokuzunda hayatımızda denge çok önemli olacak. Özellikle alma verme dengeleri her konuda, aşk hayatımız, özel hayatımız, iş hayatımızda yerli yerinde olması gereken bir gün olacak. E, hayatımızda böyle kendimizin e, dengesini kaybettiğimiz, dengeyi sağlamakta sorun yaşadığımız bir günse e, buralarda gerçekten dikkatli olunması gerektiği konusunda bizleri uyarıyor. Eğer dengeli olursak zaten hayatın bize sunduğu bütün güzellikleri de göreceğimizi de söyler. Şans ve fırsatları yakalama olasılığımız da çok yüksek olacak dedim ve şans fırsat kartı geldi. Ayın otuzunda arkadaşlarım şöyle koca koca bir para geliyor elinize. Toplu paralar söz konusu olacak. Güzel gelişmeler söz konusu. Bir bankadan belki kredi çekeceğiz. Belki e, bir miraslık bir konumuz var. Oradan gelecek bir para olabilir. Ama elimize geçecek büyük bir paradan bahsediyoruz. Evet, ya da bu kişi bize maddi olarak destek çıkacak. E, böyle bir durumdan bahsediyoruz. Çok güzel. Ayın otuzu böyle bol bol paralar geliyor yani, gayet güzel. E, ya da e, arkadaşlarım tazminat olabilir. Gayrimenkul alım satımı olabilir. E, böyle bir durum olacak ama güzel bir durum olacak arkadaşlarım. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, melek kartlarım size neler söylüyor bir bakalım. Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarıma melek kartlarımın mesajı nedir? Şunu alacağım. Evet. Işığa git. Karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat, kabusunu değil. Arkadaşlarım şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Şurada bir şeytan kartı vardı. E, yani her şeyi çok fazla başımız kafamıza takmayalım demeyeceğim. Tabii zorlu bir süreç. Hepimiz ayrı bir şekilde sınanıyoruz şu devirde. E, takmayın demeyeceğim ama e, olduğundan fazla böyle kendimizi de dibe çekecek durumda böyle e, olmayalım. Hani bir şekilde bir şeylerin hallolacağını, bir şekilde bir şeylerin sonunun geleceğini, sonunun geleceği derken Her acının belli bir süre sonra geçmesi lazım, değil mi? Hayatımızda bir sorun varsa bunun e, sürekli devam etmeyeceğini bilerek hareket edersek daha rahat ederiz. Hani bizi aşağı çeken ruh durumumuz olacak iki yerde. Hatta balık e, burcunun kartı, ay kartı da gelmişti. Bize düşen böyle depresyon, melankoli, işte bizi aşağı çeken duyguları en aza indirmek için rahat ettiğimiz, sevdiğimiz şeylerin içerisinde olursak daha güzel olur arkadaşlarım. Evet sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.